Şimdi şey diyeceğim.
Alo.
Ne oluyor oğlum?
Kimin işi bir tahmin et.
Hacer geldi.
<laughs> Hacer.
<laughs>
Şimdi sabah kalktım abi, çok huzurluyum. Aşırı ama. Yayınımızı yapmışız.
Abi ya.
Her şey benim için böyle 10 numara dün için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü görüşürüz de.
Dashboard'a bakmışız.
Dashboard'a bakıldı, ortalık yıkıldı zaten. Hemen yeni yayın geldi. Ondan sonra aa ne kadar güzel lan Border Collie.
Çok iyi değil mi?
Oğlum onun IQ'su Eray'dan yüksek ha.
Satayım sana yavrusunu.
Vallahi sat bana. Biz arkadaşlar bu arada sahiplenmeye karşıyız. Satın alma yapıyoruz sadece. <laughs> Bu ekip sahiplenmeye karşı abi. Vallahi çok oğlum bunun IQ'su en yüksek IQ'su olan insan bu ha. Şey pardon. <laughs>
İnsan.
Lan bir anlat artık, meraktan öleceğim ya.
Hayvan bu. Border Collie işte en yüksek kanka şeyler arasında IQ'su en fazla olan. Sen neyi soruyorsun orada?
Kanka sabah uyandığında bunu mu düşündün amına koyayım? Allah Allah, anlatsana şu gününü dayı ya.
Pardon oğlum. Pardon. Pardon tamam şeyi aldı ama.
Bir şey diyeceğim ya, özür dileyerek. Özür dileyerek.
Estağfurullah. Özür
Ya benim adım da U nokta yazıyor da reklam yapamıyorum. Nasıl yapacağım onu?
Onu direkt uzatmalı bir şekilde yazsan oğlum, adını değiştir desene.
<laughs> Oğlum niye öyle yazıyor? Ben de normal yazıyor.
Şık adını yaz direkt.
U nokta ne oğlum?
Abi bak bir şey anlattırmıyorsun, sikeceğim sizi ama.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Adam bir konuşsun ya.
Şimdi sabah kalktım abi. Çok güzel bir şekilde uyandım.
Saçımı yaptım. Güneş
Güneş parlak harika.
Baran siktin attın şarkıyı ya.
<laughs>
Ben de yayını diyecektim. Hayır. Hayır Allah aşkına. Allah aşkına dur dur. Dur vallahi bak. Güzel bir sohbet yap. Arkadaşlar kafam kaldırma ya artık ya. Allah kaldırma ya kafam be.
Boomer.
Şimdi ananı bir sikersem görürsün boomer'ı da. Şimdi şöyle bir dur.
Ağlama, anlat.
Sonra alakasız birden Ebo beni aradı. Tilaver.
Evet.
Şöyle bir şey yaptı. Alın abiler hazırlar gidiyor dedi. Hiç bok anlamadım. Biliyorsunuz böyle hani doğrular hızlı konuşunca. <laughs> Doğrular hızlı konuşunca bir şey anlaşılmıyor böyle. Dedim tane tane.
0-5-6.
Tane tane konuş dedim. Sonra Tilo dedi ki Demet Akalın dedi bizi çağırıyor dedi. <laughs> Nasıl yani oldum böyle? Ne oluyor dedim ya. Sen dedi sen sana yakın bir yerde dedi. Kızın doğum günü var dedi. Kalk dedi ben seni alıyorum, ben tek gitmeye de dedi şey yapıyorum dedi. Utanıyorum dedi. Birlikte gidelim dedi. Birlikte gittik Demet Akalınlara.
Nasıl?
Hadi bakalım.
<laughs> Doğum günü kutladık.
Ama akalım.
<laughs> Doğum günü kutladık birlikte. Oturduk. Ondan sonra çakal yoktu ya.
Ah be abi.
Ah lan.
Çakal yoktu abi. Ebo'nun yanında çakal olmayınca başka bir çakalı çağırdı. <laughs> Ondan sonra oradan da gittik abi.
Bayağı iyiydi bu espri.
Şeye bak zaten benim babamda da böyle oluyor. Doğu kanında böyle bir şey var. Bir hareketlik var. Yürümeye çok alışıklar abi. Hemen bir yere koşturalım, yürüyelim böyle. Hep bir gezelim çabası var. Sürekli bir ticaret, bir gezmece, bir bilmem ne. Baba oradan bir kalktık. Dedi ki ben seni dedi bırakma. Dedim bak tane tane konuş. Dedi karşıya gidelim dedi. Bir Ati'de oturalım ikide. Ondan sonra Ati'ye geçtik. Oturduk. Yayını neden bu saatlere kadar sürdüğünü anlatıyorum. Ondan sonra dedi ki ama dedi bir dedi birinci olmuş Era 7'ler dedi. Hemen dedi bir ofise gitmeliyiz dedi. Bir kutlayalım çocukları dedi. Okey dedik. Ofise gittik. Şeye Lais'e gittik. Stüdyoya gittik. Bir işte hoş beş sohbet muhabbet. Öyle geldim de yayını açtım. Bugün öğlenden bu yana benim yaşadığım hani tüm zaman dilimi bu abi. Demet Akalın doğum günü. Ati, Era 7, Lais kutlama geldim.
Lay's kutlama.
Ama yayınımı da ne yaptım abi? Söz verdiğim gibi
Açtın. Açtı.
Helal olsun.
açtım.
Helal olsun. Helal olsun.
Havalısın yani biraz bu. Ama
Avli.
Kanki bizim atiler ya.
Açtım.
bize artistik mi? Anlamadım ben niye bu abi.
Peki.
Eskisi gibi değil artık bu işler.
Dün gece klaba çağırdım, gelmedi.
Gelmedim.
Niye? Kız yoktu çünkü.
After'a eve çağırdı. Aynen öyle.
After eve çağırdı. Ne dedim? After eve çağır. Kaç kadın var?
Sen çağırdın lan. He.
<laughs> Çocuklar nasıl yakalıyor sosyal medyayı? Nasıl yakalıyor? Dur bakayım var mıydı? <laughs> Ya Ebom ya.
<laughs>
Sakın vlog'u izlemeyin. <laughs> Demet ablamla da ben yan yana oturuyorum. Merhabalar diye sakın. <laughs> Yeni vlog'u izlemeyin, oradan benim şeyler çıkabilir. Lütfen rica ediyorum. Orada ne oldu? Senin hayatın sikilmiş gibi bir halin var.